Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yarış Günlüğü kanalının sahibiyim. Yarınki İstanbul bültenini yorumlayacağız. Ee, tabii bu yorumum Mustafa abinin kanalında, Gizli Ekürü kanalında yayınlanacak. Hepinize şimdiden bol şanslar diliyorum. Yarın İstanbul'da iki tane altılı ganyan var. Ee, bunların içerisinde e, tabii ki birinci altılı ganyanda e, iki tane net bankomuz var. Alternatif bankomuz var. E, çok cüz'i bir rakam tutacak verdiğimiz şablon. İkinci altılı ganyan e, bir bankoyla oynayacağız. E, üç yüz elli dört yüz elli civarı tutacak normal bir e, kupon. E, tabii sizler çıkarmasını ve eklemesini yaparsınız değerli dostlar. Şimdi yorumlara geçmek istiyorum. Birinci koşu şart dört. E, Yamak iki bir koşu. dört yukarı Araplar iki bin sentetikte bir araya gelmişler. E, şimdi burada benim öncelikli safkanım e, iki yüz yirmi bir gün arasına rağmen dokuz numaralı Neris olacak. E, bu safkan uzun mesafe sentetikte çok başarılı yavruları var ki bir e, kara üzüm yavrusu zaten kendisi. E, son katılmış olduğu, yani yedi ay sonra önce yapmış olduğu yarışlarda da Gelibolu Rüzgarı, Doğan'ın Ateşi, Neris, Gurbet Ateşi, Çağlayan Şelale, yani iyi bir grupta koşuyordu devamlı. Safkan'ı uzun süre geri aldılar. Ee, biraz galobuna baktım. İyi gördüm Safkan'ı. Yani e, kendinden emin bir çalışması vardı. Benim ilk önceliğim olacak dokuz numaralı Neris. Ee, en ciddi rakibi bana göre üç numaralı Şirin mi Şirin olacak. Ee, müthiş bir seri yapmıştı bu Safkan. E, üçte üç. Ee, Kocaeli ve Bursa'da kazanmıştı. En son Kocaeli'de şart dörde girdi. Ee, orada istenilen performans sergileyemedi ama bitiriş derecesi bakımından da yine iyiydi bu Safkan. Ee, zaten Şirin mi Şirin'in e, daha önceki yarışlarına baktığımda ben mesela iki bin yirmi üçün e, yedinci ayında e, şimdi önemli bir grubu geçebiliyor şart dörtte. Yani bu gruba da baktığımda zaten e, çok aman aman bir grup değil. İstim üzerinde Şirin mi Şirin. Benim e, ikinci e, önereceğim safkan olacak. E, daha sonra e, yedi numaralı e, Kafkaskö demek istiyorum. Şimdi bu safkan e, uzuna çıkmadı daha önce. E, öyle hatırlıyorum ben. bin dokuz yüz çimi var ama sentetikte hep orta mesafe bin üç yüz, bin beş yüz, bin iki yüze koştu. Şimdi bu safkan zaman zaman etkili koşuyor. Ben sanki uzunu daha iyi yapacağını düşünüyorum. Daha rahatlayacağını düşünüyorum ki bir Can Kardeşler yavrusu. Enes Bozdağ da var e, üzerinde. Yani benim üçüncü önceliğim e, olacak e, bu safkan. E, daha sonra dördüncü sıradan da Ekürler demek istiyorum. Yani Silahlı Kız ve Günyeli. E, ama ben tabii Günyeli tarafındayım. E, bir numaralı Günyeli'yi tutuyorum. E, Silahlı Kız da e, koşacaktır. Kanalımı takip edenler zaten Daha önce çok kez Silahlı Kız hakkında yorum yapmıştım. Aynıları geçerli. Dördüncü önceliğim ekürüler olacak. E, son sıradan da eklemek isteyenler bu altı numaralı Foto Kızı'nı eklesinler. Uzun mesafeyi iyi yapar bu safkan. E, daha önce sentetikte de yarışları var. E, sekiz yaşına gelmesine rağmen etkili koşacaktır. Zor bir koşu. E, buraya kalabalık geçmekte fayda görüyorum. Bu koşudaki sıralamam dokuz, üç, yedi, dört yani şey bir yani ekürüler ve son sıradan da altı numaralı Foto Kızı demek istiyorum. Geldik ikinci koşuya. Handikap on dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz çimde bir araya gelmişler. E şimdi burada da benim bir alternatif bankom var. O da üç numaralı Serdar Ekrem olacak. Yani bu safkan geçen sene iki bin yirmi üçten beri beni kanser etti desek yeri. Süper bir eşkale sahip. Ee, bu safkan nasıl çıkamadı maidenden e, hayretler içerisindeyim. Yani ilk piste çıktığında ben hipodromdaydım işte. Yani müthiş bir attı. İkinci falan gelmişti o gün. E, Native Moonlight aracılarını ekürüsüne geçirmiştim. Çok beğenmiştim. Ama at buralara kadar geldi. Tabii üç ay kadar bir arası vardı. E, sonra tabii beş tane yarış gösterdiler. Bence istim üzerinde e, bu yarışı uzayan mesafede kazanması lazım. Benim alternatif bankom olur sizlere. E, en ciddi rakibi de bir numaralı Danger Zone olur. E, bu safkanın son yarışında bu detonatörün arkasına gelmişti ki detonatöre yapacak bir şey yoktu. Narmanlı Elif, Dash of White gibi, Light of Liberty gibi isimleri de geride bırakmayı başarmıştı. Ben beğendim son koşusunu. E, ben bu koşuyu da üç numaralı Serdar Ekrem, e, alternatif banko, e, tek rakibi var bana göre. O da bir numaralı Danger Zone olur. Geldik üçüncü koşuya. E, şart beş e, mücadele. bin iki yüz çimde mücadele edecekler. E, şimdi burada da benim e, size bir alternatif bankom var yine. O da iki numaralı Kazateter de Asos olacak. E, bu safkan gerçekten çok çok iyi yerlere gelecek. Daha önce de yorum yapmıştık bu safkana. E, Gülzar Yanık e, ekürüsü zaten çok iyi safkanlar getiriyorlar sahalara. Öyle boş e, atlarda koşmuyorlar. Bir Luxor temsilcisi zaten. E, çimi daha iyi yapacağını düşünmüştük ki son yarışında kazanmıştı zaten. Banko olarak önermiştik. Burada şimdi normalde son yarışını Al kardeşli Ahmet Çelik de kazanmıştı. E, tabii Kazata'da Asos'a e, gelmiş gördüğümüzde. E, doğruyu da yapmış bence e, Ahmet e, burada. E, burada e, Kazata'da Asos benim alternatif bankom olacak sizlere. E, tek rakibi var e, burada da. O da üç numaralı Nar Ateşi. Şimdi bu safkan e, yağmurlu bir havada e, çok net bir galibiyet almıştı ilk koşusunda. Ya biz bu ne falan dedik.
Yani gerçekten eşkal bakımından vesaire. Orada da Al Kardeş ikinci olmuştu mesela. Ama pist çok yağış almıştı. Ee, ıslak bir pist vardı. Çok net galibiyet aldı. İkinci koşuda büyük bir A G F'ye çıktı. Ee, ben de tek attım şahsen. Yani yüzde seksen üç A G F'ye çıktı. Orada koşmadı. Tabii niye koşmadı? Orada bir e, kapalı gözlük takmışlardı hatta. Yani kulaklık falan vardı hatta. Yani bunu niye böyle bir şey yaptılar? E, bugün baktığımda e, yani bu kapalı gözlüğü çıkarmışlar, kulaklığı. E, normal ilk yarışındaki gibi koşacak Safkan. E, tabii iki numaralı Kazatata Asos önde ama en ciddi rakibi de üç numaralı Nar Ateşi olacak. İsteyenler iki numarayı tek atabilir. Geldik dördüncü koşuya. Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz çimde bir araya gelmişler. Ee, burada bir net bankom var benim sizlere. O da cazip çıkacaktır yarın. E, dördüncü, beşinci at çıkacaktır muhtemelen. E, bu bankomda e, ekürüler olacak arkadaşlar. E, özellikle bunlardan altı numaralı Kimsesiz Baba. E, son e, yapmış olduğu ikincilik bence muhteşemdi. Baba yürekliye geçilmişti ki bin üç yüzü bir yirmi sekizin içerisinde koştu. Arkada da yedi Beyza gibi bir ismi e, geride bırakmıştı. E, bundan önce bir de çimde ikinciliği vardı bu safkanın. Camoko'ya saldırmıştı orada. E, bu safkan e, Arap atı olarak eşkalli bir safkan. E, ben bence yani Maiden'den çıkma zamanı geldi. Burada bir Öztamer ve e, Kahraman Evlat var ama ben bu Kahraman Evlat'ın e, hem altmış kilo olmasının itibariyle e, yedi kilo var çünkü ekürlerle arasında. E, hem de yani yarış kazanma kabiliyeti çok düşük yani. E, yazmam da yani öyle söyleyeyim. Ge- gelebilir bakın, tutanlar yazsın tabii ki. E, öyle bir şey yok. Hepsi gelebilir. Ben tutmuyorum sadece. Sebebini de açıklamaya çalışıyorum. E, şimdi bu safkan e, dediğim gibi kazanma kabiliyeti çok düşük. Ben beğenmiyorum yani aksiyonlarında aslında. Tam bir yerlere geliyor. Mesela bakın Sürgün Batur kazanıyor. Kahraman Evlat ikinci geliyor. Kaya Dünyası yani ekürülerde hemen iki boy kadar gerisine geliyor. O günkü kilo farkı dört kilo. Bugün kilo farkı yedi olacak yarın. Yani eğer bir gelecekse bu ekürüler de gelir. Ben dediğim gibi altı numaralı Kimsesiz Baba benim net bankom olacak. Bir o kadar da beş numaralı Kaya Dünyası da şanslı. Yani yine derecelerine baktım. Son altı yüzü mükemmel geçmiş bu safkan. Benim net bankomdur. E, ilk altılıda şey e, birinci e, ayakta ekürüler arkadaşlar. Yani altı ve beş net banko.
Geldik beşinci koşuya, şart dört, üç yukarı İngilizler bin üç yüz çimde, e, bir araya gelecekler. Şimdi burada da baktığımda kısa mesafeli bir koşu ama çok ciddi tempolara girilecek bence. Özellikle El Mastro, Captis, e, K, e, yine Bella Boy ön tarafa hamle yapacak. E, öyle bin iki yüz bin yüz de değil, bin üç yüz yüz metre, e, önemlidir. E, yani çok yüksek tempolarda geçilecek, arkadan, e, gelen safkanlar bir tık daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Ben yine cazip bir isimle başlayacağım burada. O da yedi numaralı Jantment olacak. E, bu safkan devamlı benim takibimde. E, sert tempolara girileceği için arkadan da net gelecektir. Gökhan Kocakaya detayını da görüyorum. Amerika'dan geldikten sonra tekrar bu ata binmiş. Zaten son üçüncülüğü mü-, mükemmeldi. Şart beş bir yarıştı. Bu grubun üstünde bir yarıştı. Sign Time, e, Mambo Forever ve hemen Jantment arkalarına gelmişti ki o gün Arslan gibi, Little Frankel gibi isimleri de geride bırakmıştı. Benim ilk önceliğim olur yedi numaralı Jantment. En ciddi rakibi bana göre bir numaralı Harlan Drak olacaktır yine. E, sert tempolar sonrasında yine son yarışında biz alternatif vermiştik. Yine etkili bir sprint yapacak, e, bir numaralı Harlan Drak'a. Vedat Abiş de şanslıdır. İkinci sırayı ona veriyorum. Daha sonra üçüncü sıradan beş numaralı Campston K diyeceğim. Bu safkan Ankara'da önemli bir şart dört kazanmıştı. Survivor'ın gibi, Expenti gibi önemli isimleri geçmişti. Tabi bu yarıştan sonra safkan bir kum yarışına gitti Ankara'da kısa vadeye diye sert bir gruba. Orada işi yok tabi. E, çimde çok farklı koşuyor bu safkan. Benim üçüncü önceliğim olacaktır. Daha sonra altı numaralı Belle Boy, bir Torok temsilcisi. Son yarışını çok beğendim. Her an bombayı patlatabilir dört yaşındaki bu safkan. E, son sıradan da dört numaralı El Mastro diyeceğim. Bakarsın durmayabilir. Bazen durmuyor bu safkan. Bu koşudaki sıralamam yedi, bir, altı, beş ve dört. Geldik altıncı koşuya, kısa vade sekiz, Sadiyeli Yeşil koşusu. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz çimde bir araya gelmişler. Ee, burada da bir alternatif banko önereceğim sizlere. Ee, o da e, yedi numaralı operasyon olacak değerli dostlar. Ee, yine bu yarışta da sert tempolar olacağını düşünüyorum ki o operasyon e, çok iyi koşuyor arkadaşlar. Bakın mesela bin iki yüz çimde Alihan Subatay'ı operasyon çok geç kaldı. Ee, bu yarışı izlemenizi tavsiye ediyorum. bin iki yüz koşmuştu. Yine sentetik koştu ondan sonra. Yine çok etkili geldi. Yine bin iki yüzlü yarış. Ama bugün artık yarış bin dört yüz. Bence, e, arkadan çok etkili gelecek. En büyük dezavantajı, e, Selim Kaya tabii ki. Beni takip eden dostlar, e, biliyor. E, at ekstra bir performans sergileyeceğini düşünüyorum ben. O yüzden, e, Selim Kaya'ya rağmen alternatif banko diyorum operasyona. En ciddi rakibi kim olur, e, derseniz iki numaralı Black Lion demek istiyorum. Bu safkan müthiş koşuyor. Her zaman mücadelenin içerisinde. Son yarışında grup üçte Native Power kazanırken kafa burun girdiler ki Bu safkan en diri giren safkandı. Yarışı izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok diri girdi potaya. Zaten ondan önceki yarışı da grup iki yarıştı. Baba Dallas Monten birinci ile arasında üç boyluk bir fark var sadece. Emir Kurcak gibi ismi, Boss River gibi ismi de geride bırakmıştı. Aman ha diyorum, gözlerden uzak olabilir. iki numaralı Black Lions'uz kupon oynamayın. Daha sonra ise sırasıyla altı numaralı Suntime ee, ve bir numaralı Edgar demek istiyorum ama e, ben Edgar'ı yazmaya da bilirim bütçeye göre. E, bu koşudaki sıralamam yedi alternatif bankodur operasyon. En ciddi rakipleri iki Black Lion e, ve altı numaralı Suntime olur. Ve yeri olanlar da son sıradan Edgar'ı ekleyebilirler. Geldik yedinci koşuya. Handikap on yedi, dört büyük yaşlı Araplar bin altı yüz çimde bir araya gelmişler. Burada da benim ilk önceliğim Guboz olacak. Artık kazanma sinyalleri vermeye başladı bu safkan. Ee, yarın da ön tarafı yine hamle yapacaktır ama e, böyle ikiye yatabilir. Çünkü süratli safkanlar var. Hekimoğlu da atlayabilir ön tarafa. Benim net e, en önde tuttuğum safkan burada Gubaz olacak. E, iki tane de rakip önereceğim kendisine. Bunların ilki altı numaralı Baş Kasap olacak ki bu safkan artık e, sinyal yakmaya başladı. Son handikap on altıda Özerdem kazanırken e, Can oğlum hemen aksine Baş Kasap gelmişti ki e, o gün çok çok iyi bir performans sergilemişti. E, kilo avantajı da var. elli dört buçuk kilo ile koşacak Baba Mevlüt temsilcisi. Bence Gubaz'ın en ciddi rakibi olur. Son sıradan da beş numaralı Hekimoğlu demek istiyorum. Bu safkan yarın cazip çıkacak bana göre bu grupta ama e, bu safkanın muhakkak ne yapın ne edin yazın derim sizlere. En büyük handikapları bu beş numaralı Hekimoğlu ve Başkasap'ın e, çok kısa bir aradan gelmiş olmaları. dört beş günlük bir araları var. E, safkanlar hazır. E, onu biz de gördük. E, ilgilileri de büyük bir ihtimal hazırken yarış vuralım ya da ikramiye alalım kafasında olsa gerekler. Bu koşudaki sıralamam benim dört Gubaz önde, rakipleri altı ve beş olur. Geldik sekizinci koşuya. E, Maiden üç yaşlı Araplar bin dört yüz çimde bir araya gelmişler. E, burada da benim ilk öncelikli safkanım dokuz numaralı Asyalı Gelin olacak arkadaşlar. Ali Yıldız detayını da görüyorum üstünde. Uçan Bey temsilcisi bu safkan. İlk e, yarışını şart bir sentetikte koşmuştu. Tabi pedigri olarak da, yani orijin olarak da tutulan bir safkandı. Sentetiği yapmadı tabi. Daha sonra Ankara'ya götürdüler. Ankara'da bir maiden koştu. Bana göre çok iyi bir derece yaptı orada. İyi isimlerin de arkasına geldi. Boş isimler değil önündeki safkanlar. Tekrar İstanbul çimine getirdiler. Bence en iddialı, en şanslı isim Bu dokuz numaralı Asyalı Gelin olacak arkadaşlar. En ciddi rakibi tabii ki kağıt üzerinde çok çok iyi bir orijinale sahip olan sekiz numaralı Yemen Rüzgarı demek istiyorum ki ilk yarışı da tatminkar. Özellikle çalışmaları da mükemmel bu safkanın. Ee, daha sonra benim takip atım bu beş numaralı Fadıl İlhan demek istiyorum. Her an yarış kazanabilir bu safkan. Kollayın derim size. Son sıradan da çimi daha iyi koşan, iyi derecelerle bitiren üç numaralı Çelik Sement demek istiyorum. Bu koşudaki sıralamam dokuz Asyalı Gelin önde, rakipleri sekiz, beş ve üç olacak. Geldik dokuzuncu koşuya, günün son koşusuna. Ee, şimdi e, burada da arkadaşlar baktığımda yine her zaman e, bu isimler birlikte bir arada e, koşuyorlar. Benim burada ilk öncelikli safkanım üç numaralı Bertanan olacak tabii ki. Ee, İstanbul özledi, İstanbul pistine tekrar geldi bu safkan. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu safkan iki bin yirmi üç yılında İstanbul çiminde müthiş bir kariyer, e, kariyer hayatına başladı. Mesela handikapı on dörtte Avcı Tokaç'ına boyunla geçilirken Azeri Damat gibi, Yelben gibi isimleri geride bırakmıştı. Tabii bu safkan bir e, yani ara verdi on ikinci aydan sonra bir iki ay, iki buçuk ay. Sonra yarışlar görmeye başladı. Ankara'da e, çim yarışı gördü üst üste. E, ben performansının istenilen seviyeye geldiğini gördüm artık. Ki ben daha önce Bertanan'ı zaten kanalımda çok cazip banko atmıştım. Ama şu an daha iyi durumda. Tam da istediği gruba geldi bence. Şart üç uygun grup. Her zaman geçebildiği rakipler bunlar. Ben en iddialı isim olduğunu düşünüyorum Bertanan'ın e, bu koşuda. E, en ciddi rakibi yine son yarışını net kazanan bana göre altı numaralı Mert Cantay. Zaten bu safkan yarış hayatına başladığında e, çok çok e, ses getirmişti. E, ilgilileri de safkandan bir hayli umutluydu. Yine e, bence çimi daha iyi yapıyor bu safkan. Yine e, formunu tuttu. Bence buradan yukarılara gidebilir üst gruplara bu safkan. İkinci tercihim olacak benim. Daha sonra sekiz numaralı King Rasim. Tabii King Rasim'in de biz e, geçen yıldan e, çok çok iyi yarışlar koştuğunu biliyoruz. Mesela e, Alkanlı gibi e, ismi zorluyordu o e, şey e, Bay Taylan'ın hemen arkasına geliyor. Bakın bu koşuyu arıyordum. Bakın e, King Rasim orada bir yirmi altmış yedi ile bitirirken Bertanan dediğim isim de bir yirmi doksan bir ile bitiriyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bu safkanlar e, formunu yakaladı. Bu gruplar kolay e, bu klas safkanlara. E, aman dikkat diyorum. sekiz numaralı King Rasim üçüncü önceliğim olacak. E, son sıradan da ben dört numaralı Çalhan diyeceğim. Her zaman tabelanın içerisinde e, orijini iyi, Özcan tercihini görüyorum. E, bence çimi daha iyi koşuyor zaten bu safkan. E, çalışmasını da aynı zamanda çok çok beğendim bu safkanın. E, bu koşudaki sıralamam üç Bertanan çok önde. En ciddi rakipleri altı, sekiz ve dört olacak arkadaşlar.
E, hepinize e, şimdiden bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.